Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir tarot falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizi aklınızdaki kişiyle alakalı neler bekliyor? Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim butonuna basmanız yeterlidir. Teşekkürler. Bakalım sizi yakın gelecekte aklınızdaki kişiyle alakalı neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Bakalım yakın gelecekte aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor? Kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Çok yakın geçmişinizde bazı olaylarla karşı karşıya gelmişsiniz. Hala da çabalıyorsunuz yani. Ama şu anda en ufak dahi böyle nasıl diyeyim umudunuz var yani. Bazı şeyler hakkında, ilişki durumunuzla alakalı, bu aklınızdaki kişiyle alakalı bir umudunuz var, bir ışık var. Bu aklınızdaki kişi de çok yalnız biri, çaresiz görünen biri. Çok yakın bir zamanda diyelim sevdiği kişiyi kaybetmiş biri ve size sığındığını görüyorum. Yani zengin, varlıklı biri olabilir. Yani e, maddi durumu iyi durumda olabilir. Ama e, ruhu şu anda çok sıkılan biri. Sizin durumunuzla o kişinin durumu neredeyse tamamen aynı. Ama şu anki durumunuzda her iki tarafta aynı hissiyat var. Siz, sizin tarafınızda yani daha böyle ilerlemiş bir şekilde duygular yoğun. Daha sıcak bakıyorsunuz, umutlusunuz. Bu kişi ise e, O da çaresiz, ne yapacağını bilmiyor ama en azından belirli bir geçmişi, geleceği ve durumu söz konusu var. Belirli. Sizin ise belirli değil. Çok şaşkınsınız. Yani ne yapacağınızı bilmiyorsunuz tam olarak. Sabit bir şekilde diğer kişi. Siz sabit değilsiniz. Ama bu sizin ilişkinizle alakalı. E, mutlu, iyi vakit geçirdiğiniz bir zaman dilimi var. İkili bir zaman içerisinde tekrardan görüşüyorsunuz. Tekrardan bir araya geliyorsunuz arkadaşlar. Ve çocuklar gibi sevinmiş olacaksınız tabii ki de birlikte. Yani hayatlarınızda her iki tarafta e, e, şu ana kadar yaşadıklarınızı hiç önemsemeyeceksiniz. Yeni tanışmış gibi, yani flört dönemi gibi birlikteliğiniz devam edebilir bir süreliğine. O da tabii ki de size bağlı olaraktan sabırlı olmanız gerekiyor sadece. Burada bir kadın var. O kişiye hükmeden biri. Ama size müjdeli bir haber var. Size çok bağlı bu durum. Her iki taraftan e, atacağınız adımlara dikkatli olmanızı istiyorum. Dikkat edin. Çünkü üçüncü kişiler bu duruma el koyabilir ve fazla umutlanmayın derim bu ilişkide. Üzülen siz olabilirsiniz arkadaşlar. Ama o kişi hala umutlu olacak. Ama üçüncü bir kişi araya girebilir ve bazı şeylere el koyabilir. Ama bu kişi hala mücadele edebilir. Size çok bağlı. Yani nasıl davranacağınıza çok bağlı. Ama olabilir. Bu ilişkinin sonu iyi sonuçlanabilir. Siz bazı şeylerden korkuyor olabilirsiniz arkadaşlar bu kişiye adım atmakta. Ama bu kişi böyle nasıl diyeyim, sabırlı olmanız gerekiyor. Çok hiperaktif biri olabilir. Böyle sakin duran biri değil. O yüzden sizden sabırlı olmanızı istiyorum ve bu kişi sizden yaşça genç biri.
Çok e, dallarda, yani e, mesleki açıdan söylüyorum. E, çok yerde iş sahibi olabilir bu kişi ve kazançları var ama tam olarak e, ne yapmak istediğini bilemeyen biri. Burada e, sizin görüşeceğiniz yer, bu kişiyle tekrardan buluşacağınız yer bir e, böyle nasıl diyeyim, birbirinize paylaşacaksınız. Yani gerçekleri e, konuştukça bazı ilerlemeler ilişkinizde söz konusu olabilir. Yani birbirinize zaman tanımanız gerekiyor ama çoğunlukla siz sabretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kişi sizden yaşça genç olduğu için dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Mücadele ederseniz tabii ki sonuç sizin istediğiniz gibi olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü tarot falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.